Merhabalar, Psikolojik İyilik kanalı olarak bugünkü çalışmamızda kişilik bozukluklarının ilişkisel dinamiklerini ele alıp hangi kişilik bozukluğunun hangi kişilik bozukluğu ile sürdürülebilir bir ilişki yaşayabileceğini araştırdık. İyi seyirler dileriz. Kişilik bozuklukları ve ilişkisel dinamiklerde sürdürülebilirlik mümkün mü? Kişilik bozuklukları, bireylerin düşünme, hissetme ve davranış biçimlerini derinden etkilediği için ilişkilerde karmaşık dinamikler yaratabilir. Kişilik bozukluklarına sahip bireylerin belirli kombinasyonlarda daha sürdürülebilir birliktelikler yaşayabileceği fikri bu alandaki tartışmaların merkezinde yer alıyor. Ancak burada sürdürülebilir kelimesinin anlamına dikkat etmek gerekiyor. Bu her zaman sağlıklı ve tatmin edici bir ilişki anlamına gelmeyebilir. Bazen bu tür ilişkiler karşılıklı bağımlılık veya belirli savunma mekanizmalarının uyumu üzerinden devam edebilir. Bu durum kesinlikle tasvip ettiğimiz bir öneri olmamakla birlikte, kişilik bozukluklarını biraz daha tanıma ve ilişkiden önce iki kere düşünmek açısından değerlidir. Bazı kişilik bozukluğu kombinasyonları ve potansiyel sürdürülebilirlik senaryoları üzerine düşüncelerimi sizlerle paylaşarak her şeye rağmen sürdürülebilir kombinasyonları göstermeye çalışacağım. Narsistik kişilik bozukluğu ve borderline kişilik bozukluğu olan çiftin ilişki veya evlilik uyumu. Öncelikle narsist kendi önemine aşırı vurgu yapar, hayranlık bekler, empati kurmakta zorlanır, manipülatif ve kontrolcü olabilir. Borderline ise terk edilme korkusu yaşar, kimlik karmaşası, dürtüsellik, yoğun duygu dalgalanmaları ve kendine zarar verici davranışlar görülebilir. Narsist, sürekli ilgi ve hayranlık arayışındadır. Borderline, bireyin yoğun duygusal tepkileri ve ilişkinin dinamik doğası, narsistin merkezde olma ihtiyacını kısmen karşılayabilir. Borderline bireyin terk edilme korkusu, narsistin kontrolcü eğilimleriyle birleşerek ilişkinin devam etmesine neden olabilir. Borderline birey, terk edilme korkusu nedeniyle ilişkiyi sürdürmek için büyük çaba sarf edebilir. Narsistin güçlü ve bazen koruyucu, aslında kontrolcü duruşu borderline bireye geçici bir güvenlik hissi verebilir. Ayrıca narsistin manipülasyonlarına karşı bir tür alışkanlık veya uyum geliştirme potansiyeli olabilir. Bu ikilinin ilişkisi veya evliliği her ne kadar sürdürülebilir görünse de bu ilişki genellikle toksik ve dengesiz bir yapıya sahiptir. Borderline birey, sürekli olarak narsistin taleplerini karşılamaya çalışırken kendi benliğini kaybedebilir ve duygusal istismara maruz kalabilir. Narsist ise borderline bireyin duygusal dalgalanmalarından beslenebilir veya onları kendi çıkarları için kullanabilir. Bir sonraki kombinasyonumuz olan bağımlı kişilik bozukluğu ve antisosyal kişilik bozukluğu olan çiftin ilişki veya evlilik uyumu ile sürdürülebilir olasılıklarına bakalım. Bu iki kişilik bozukluğu da belirli bir uyum içinde devam edebilen ilişkiler yaratabilir. Bağımlı kişilik bozukluğu başkaları tarafından bakılma ihtiyacı hisseder, kendi kararlarını vermekte zorlanır, terk edilme korkusu yaşar, pasif ve boyun eğicidir. Antisosyal kişilik bozukluğu ise empati yoksunluğu, pişmanlık duymama, başkalarının haklarını ihlal etme, manipülatif ve sorumsuz davranışlar sergileme eğilimindedir. Bağımlı kişilik, karar alma yükünü ve sorumluluğu başkasına devretme eğilimindedir. Antisosyal bireyin manipülatif ve kontrolcü yapısı, bağımlı bireye yönlendirilme ve korunma, yanlış anlamda da olsa hissi verebilir. Bağımlı bireyin boyun eğiciliği, antisosyal bireyin kontrol arayışına uygun düşer. Antisosyal birey, manipüle edebileceği ve kontrol edebileceği birine ihtiyaç duyabilir. Bağımlı kişilik, bu ihtiyaçları karşılamak için ideal bir hedef olabilir. Antisosyal birey, bağımlı bireyin pasifliğini kendi çıkarları için kullanabilir. Bu ikilinin ilişkisi veya evliliği her ne kadar sürdürülebilir görünse de, bu ilişki de genellikle istismarcı bir niteliğe sahiptir. Bağımlı birey fiziksel, duygusal veya finansal olarak sömürülebilir. Antisosyal bireyin empati eksikliği, bağımlı bireyin ihtiyaçlarını görmezden gelmesine ve ona zarar vermesine neden olabilir. Obsesif kompulsif kişilik bozukluğu ve pasif agresif kişilik bozukluğu olan çiftin ilişki veya evlilik uyumu. Bu kombinasyon, farklı ancak bazen tamamlayıcı olabilen dinamikler gösterebilmektedir. Obsesif kompulsif kişilik bozukluğu, aşırı düzenlilik, mükemmeliyetçilik, kontrolcülük, inatçılık, esnek olmama eğilimi gösterir. Pasif agresif kişilik bozukluğu ise doğrudan ifade edilmeyen öfke ve düşmanlık, erteleme, unutkanlık, inatçılık, sabotaj eğilimi gösterebilmektedir. Obsesif kompulsif kişilik bozukluğu olan birey, her şeyi kontrol altında tutma eğilimindedir. Pasif, agresif kişilik bozukluğu olan birey ise doğrudan çatışmaktan kaçınır ancak pasif yollarla direnç gösterir.
Bu durum obsesif kompulsif kişilik bozukluğu olan bireyin kontrol çabalarına karşı pasif bir meydan okuma yaratabilir. Obsesif kompulsif kişilik bozukluğu olan birey düzeni sağlamaya çalışırken pasif agresif kişilik bozukluğu olan birey bunu dolaylı yollarla bozabilir. Bu döngü her iki taraf için de tanıdık ve sürdürülebilir bir oyun haline gelebilir. Obsesif kompulsif kişilik bozukluğu olan birey, pasif agresif kişilik bozukluğu olan bireyin düzeni bozan davranışlarına karşı sürekli olarak düzeltici veya kontrol edici adımlar atma ihtiyacı hissedebilir. Bu ikilinin ilişkisi veya evliliği her ne kadar sürdürülebilir görünse de, bu ilişki de sürekli bir gerilim ve gizli çatışma halindedir. İletişim eksikliği ve çözülemeyen sorunlar zamanla derin bir memnuniyetsizliğe yol açabilir. Her iki taraf da kendi ihtiyaçlarının karşılanmadığını hissedebilir. Diğer bir kombinasyonumuzda ise çekingen kişilik bozukluğu ve histriyonik kişilik bozukluğu olan çiftin ilişki veya evlilik uyumuna bakalım. Bu iki kişilik bozukluğu da birbirini tamamlayıcı gibi görünebilir. Çekingen kişilik bozukluğunda sosyal çekingenlik, yetersizlik hissi, eleştiriden korkma, sosyal ortamlardan kaçınma gibi duygu durumları vardır. Histriyonik kişilik bozukluğu olan bireyde ise ilgi odağı olma ihtiyacı, abartılı duygusal tepkiler, yüzeysel ilişkiler, baştan çıkarıcı davranışlar görülebilmektedir. Histriyonik birey sürekli ilgi ve onay arayışındadır. Çekingen kişilik bozukluğu olan birey ise genellikle pasif ve ilgi odağı olmaktan hoşlanmaz. Bu durum histriyonik bireyin ilgi odağı olma arayışına uygun bir ortam yaratabilir. Çekingen birey, histriyonik bireye bu ilgiyi ve hayranlığı sunabilir. Kendi pasifliği içinde bir tür rol bulabilir. Bu ikilinin ilişkisi veya evliliği her ne kadar sürdürülebilir görünse de bu ilişkide çekingen birey, histriyonik bireyin sürekli ilgi ihtiyacını karşılarken kendi ihtiyaçlarını ve duygularını ihmal edebilir. Histriyonik birey ise çekingen bireyin pasifliğini ve bağımlılığını sömürebilir. İlişki, yüzeysel ve derinliksiz kalma eğiliminde olabilir. Bu tipoloji ve kişilik bozuklukları üzerinden yapılan bir değerlendirme genel eğilimleri yansıtır. Her birey farklıdır ve kişilik bozukluklarının şiddeti, belirtileri ve diğer kişilik özellikleri kişiden kişiye değişir. Yukarıda bahsettiğim sürdürülebilir kelimesi, bu ilişkilerin sağlıklı, mutlu veya tatmin edici olduğu anlamına gelmez. Genellikle bu ilişkiler disfonksiyonel dinamikler üzerine kuruludur ve uzun vadede taraflardan biri veya her ikisi için de önemli duygusal zorluklara yol açabilir. Kişilik bozuklukları olan bireylerin profesyonel destek alması, ilişki dinamiklerini daha sağlıklı bir yöne çekmelerine yardımcı olabilir. Farkındalık ve değişim isteği her türlü ilişkinin sürdürülebilirliği için kritik öneme sahiptir. Kişilik bozuklukları genellikle bir arada bulunur. Bu da ilişki dinamiklerini daha karmaşık hale getirebilir. Bir ilişkinin sürdürülebilirliği sadece kişilik bozukluklarına bağlı değildir. Bireylerin iletişim becerileri, problem çözme yetenekleri, sevgi dilleri ve genel yaşam deneyimleri de belirleyicidir. Bu çalışma, ilişkilerdeki karmaşık etkileşimleri anlamak için ve takipçilerimizde farkındalık oluşturmak için önemlidir. Unutulmamalıdır ki kişilik bozuklukları tedavi edilebilir, kontrol altına alınabilir ve çiftlerin kişilik bozukluklarını tanıyarak daha bilinçli adımlar atabilmesi mümkün olmaktadır. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Birlikte ve sağlıklı kalın.